Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatay'da Kuşçuluk kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuşlardayız ama ne için kuşlardayız? Ee, hava karanlık, kuşlar hepsi açık. Ne için kuşlardayız? Ee, biliyorsunuz arkadaşlar yeni kuşlar aldık. Yaklaşık bir hafta oldu. Ben e, videomu göstermedim ama yalnız e, Filo Güvercinleri kanalının sahibi Aykut abi kuzenim. E, o video çekmişti. Gelip damımızda video çekmişti. O göstermişti. Ben de yenileri tanıtmak için gerekli bir video duymadım. Yani bir gerekli bir şey şey hissetmedim. Onun için çekmedim. Ee, yeni kuşlarımızın şu an kanadının, yani tamamı yeni kuşlarının kanadının açık kanadı. Kanadının açık kanadı, her nasılsa öyle bir şey işte. <laughs> Yenilerimizin hepsinin kanadı açık arkadaşlar. Kuşlarımız şu an aç. Ee, az önce de yeni bir kuş getirdik. Onu da sizlere göstereceğiz. Ee, biliyorsunuz komşumuz olan, bizim kendi tabirimizle Hoca abinin e, şu an iki kuşu bizde. Bir tane şekeri posta kanadı kuyruğu kırpılı. E, aşağıda çocuklar bulmuş arkadaşlar. Onu da ben aldım. Bir tane göğ posta yavru tutmuştuk. O da bende. E, kuşlar arkadaşlar onlar şu kümeste kalıyorlar. Kırmızı güllü de işlerinde. İşte keşpirle göğ postayı köye hediye edeceğiz. Ettik daha doğrusu ama bir türlü gönderemedik. İki kuş da e, Hoca abinin. Ondan sonrasında kırmızı güllümüz zaten rahatsız. Onun tedavisini yapıyoruz. Kuşlarımız arkadaşlar, orası zaten çütlüğe koymuşum onları. Kalabalık olmasın diye. Bakın kümeslerde hiç kuş falan vardı da burada bakalım. Heh, bak şunları unutmuşuz. Kuşları demin açtık. Kuşları az önce açtık arkadaşlar. Uçurduk. Bunlar yarım kanat kuşlarımız. Yenilerimizi de sonra açtık. Yenilerimizi buraya ayırıyoruz tamamını. Karanlık oldu mu ben açıyordum iki gündür. Kanatları çözülü karanlıkta açıyordum arkadaşlar. Bugün biraz erken açtık. Çünkü iki gündür karanlıkta açtığımız için. Ee, maşallah kuşlar yerlerinde durmuyorlar. Kanadı açık olan kuşlar. Yeni kuşlarımızdan şöyle size bahsedelim biraz. Ha ne var ne yok. Gel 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 çık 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 çık. Bakın arkadaşlar. Mesela kara alacamız var şurada. Bir Hollanda kırması böyle. Kara alaca tarzı. Kanında postalık var bu kuşun. Kara gümüşümüz var mesela. Ee, siyah bangomuz var. Sarı gümüşümüz var. Şu sarı gümüş bakın. Hatırlarsanız bizde bir sarı posta vardı pislikçilerde. Onun beyaz kuyruğu. Ondan sonra e, keşpir urfalımız var. Şurada gene önde duruyor. E, sonrasına bir tane gövümüz var. Posta değil ama tatlı, rengi açık bir göv.
Şurada bir kara alacamız var. Ondan sonrasına ispirimizi yeni getirdik arkadaşlar. Şu ispir dişi. Bunu yeni getirdik çüt, çüt kuşlar için. Şurada bir keşpirimiz var. Bakın. Ee, ondan sonrasına aslında her yer yeni kuş. Şurada bir kırmızı çiçimiz var. Bunu da biliyorsunuz zaten. Gövmelikemiz. Şurada kanadı bir tel, iki tel sokulu e, şeyimiz var. Kırmızı, düz kırmızı. Göğ gümüşümüz vardı bir tane düz kuyruk. Nerede o? İçeride mi? Ha, şurada. Göğ gümüşle sarı gümüş arkadaşlar eski orijinal gümüş kuyruklardan. Gümüş kuyruğun orijinali düz kuyruktur. Ee, nesiller tabi kırıldıkça kırıla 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 arkadaşlar kafes kuyruğa dönmüştür. Bu bilgiyi de buradan verelim sizlere. Orijinali düz kuyruktur. Uçum tarzı olarak yani. Çünkü kafes kuyruk kuş düz kuyruğa oranla daha iyi uçamaz. İşte bu şekilde arkadaşlar indir çıkar indir çıkar yapıyoruz. Ee, yılbaşına kadar böyle devam edecek. Biliyorsunuz torpiller var. Gündüz açamayız. Yılbaşı geçtikten sonra yaklaşık bir hafta sonra yılbaşı, e, yılbaşı da geçtikten sonra artık tamamen torpiller falan bitiyor burada. Tek tük o da şansımıza yani. Artık gündüze çekeceğiz. Orada da artık e, hissettik mi tamam oldu dedik mi kuşlarımızı yavaş yavaş uçuracağız. Kuşlarımızın, yenilerimizin tamamı erkek, kesinlikle içinde dişi yok. Buraya ayırıyorum arkadaşlar. Ee, uçan kuşlarımı gündüz uçuruyorum istediğim saatte. Ondan sonrasına e, akşam oldu mu dediğim gibi açıyorum. Gene bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. İşte öğreteceğiz, öğreteceğiz, öğreteceğiz. İn çık, in çık, sağa solu görecekler falan. Ondan sonrasına artık gündüzlere birer ikişer, birer ikişer uçuracağız. Bütün kuşlarımızı uçurduk, indirdik mesela. Bir on gün, on beş gün falan diyelim uçurduk, indirdik on gün. Ondan sonra tekrar bir bantlama yapacağız. Kuşun yerde e, o içindeki hırsıyla gitmemesi için. Kuşu on gün uçurduktan sonra ve bantladıktan sonra bir hafta, birkaç gün veya o kuşu ondan sonra açacağız, uçuracağız artık tamamen. Çünkü e, kuş kırpılmaz bu zamanda arkadaşlar, kış. E, bir şeyden ürktüler. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kuşları arkadaşlar geçirdikten sonra kesinlikle doyuruyoruz. Kışın kuşlarınızı kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle doyurun. Yoksa kuşlarınızın boynu döner, kuşlarınız halsizleşir, kuşlarınız kurumaya düşer. Başına gelmeyen kalmaz. Kuşlar soğuktan hastalanmaz arkadaşlar. Kuşlar açlıktan hastalanır. Bunu bütün arkadaşlara da duyuralım. Kuş soğuktan kolay kolay hastalanmaz. Heh, çok aşırı soğuk olur. O zaman hasta olur tabii ki yani. Normal yani bu hasta olması ama günümüzdeki soğuklarda ben şu an mesela kısa kollayım. Ama hava serin.
İnsanlar yani ceketle dolaşıyor. Ee, kuşlarımızı doyuralım. Öyle kolay kolay hasta olmazlar. Bakın zaten görüyorsunuz videoda arkadaşlar, durduramıyorum yani ben yem atmasam falan hep sağa sola sıçrıyorlar. Yemle onları yemle nereye yönlendirirsem oraya. Kuşlarınızın akşama kadar aç kalmasının sebebi bu. Kuşları, uçan kuşlarımızı da arkadaşlar geceye alıştırıyoruz. Dediğim gibi iki gündür ben geceleyin uçuruyorum artık kuşları, daha kondisyonlu olması için. Çünkü kuş geceleyin daha kondisyonlu olur. Gece uçtuğunda iki kere kanat çırptığı için daha kondisyonlu olur gündüze göre. Ufaktan da bir geceye, geceye alışıyor. İşte e, toplam e, kırk beş mi? kırk beş ile elli arası, elliden birkaç tane daha fazla olabilir. Yerdekilerle, yerdekilerle beraber pardon. İşte kanatlılar, kanatsızlar falan fistan elliyi geçiyor arkadaşlar. Seneye kadar tabi bunların arasından ayıracağız. Bu mesela kanadı yeni gelenlerde beğenmediklerimiz var. Gene hata yapanlar var. Onları mesela ayıracağız. Ondan sonrasına dişileri kaldıracağız. Belki arasına kuş ekleriz. Belli olmaz yani. Seneye kadar böyle uğraşacağız. Ama bu bir ay içinde artık yeni koy, yeni kuş koyma işi tamamen bitecek. Çünkü ondan sonra artık kuşun, e, ondan sonra zaten gelecek kuşun görev yapma ihtimali az. Bu ayardaki gelecek kuşun. Çünkü biz bu kuşlarla karışmaya çıkacağız. Allah izin verirse, kısmet olursa, bir sorun çıkmazsa seneye biz de varız karışmada. İnşallah önümüze bir engel çıkmaz. Kuşlarımız ufak arkadaşlar. Ee, kuşçuların tabiriyle şöyle diyeyim mesela. Gülle gibi. Ondan sonrasına e, az yer çok uçar. Kuşçuların böyle tabirleri vardır arkadaşlar. İspir dişimiz de rengi açık bir ispir. Yani güzel olması gereken bir şey. E, kafa yapısı sivri, gözleri kırmızı bir dişimiz. Erkeğimizi sahiplenmedik. Bu e, Facebook güvercin sahiplendirme sayfalarında arkadaşlar bu kuşumuzu gördük. Alıcı vericisiyle anlaştık ve kuşumuzu aldık az önce. Geldik ve kuşlarımızı açtık. İnşallah kısmet olursa o kuşun da yavrularını görürüz. O kuşu da çiftliğe koyacağız. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. He, şu taşa eğer gözünüz takıldıysa bu taşın da şöyle söyleyeyim. Bu, bu taş arkadaşlar eski kuşçuların, hemen hemen bütün eski kuşçuların damında bulunan bir taş. Bu taş su taşı. Şöyle yem alayım elime biraz.
Bu taş su taşı arkadaşlar. Ee, bizde ailede dedem kuşçuydu. Allah rahmet eylesin. Kendisi vefat etti. Onun e, kuşları olduğu zaman da ben tek tük hatırlıyorum o zamanları. Ee, bunu evdeydi, nenemlerin evindeydi. Bunu ben kendim eve getirdim. Şöyle içinde bir oyuk var falan. Bunu temizledikten sonra kuşlara su koyacağım. Nostaljik açıdan. Hem yani koymuşlarsa bir bildikleri vardır tabii ki. Şimdi su taşta kalacağı için vitamin, mineral açısından güzel olacaktır. Bir de şöyle bir planım var arkadaşlar. Şu duvarları e, böyle boyamayı falan düşünüyorum. Damı şöyle güzelleştirmeyi düşünüyorum. Çiçek koymaya çalıştım. Kuşlar sağ olsunlar bırakmadılar. Onun için çiçek biraz zor. Çiçek işi biraz zor. Ama boya falan olabilir. Bizim de günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Kuşlardan uğraşarak işte onu getir, onu götür. Böyle geçiyor. Zaten karanlık oldu. Bu saatten sonra da bir anlamı yok. Ben ilk açtığımda mesela yeniler neden kanatsızları, e, yenileri açtıktan sonra neden mesela geceleyin açtım? Çünkü kuş ürkek oluyor ve kanadının yeni çözüldüğü için onun bir hırsı var oluyor arkadaşlar. O hırsını iki günde yendi kuş. Artık akıllı, gene yerinde durmasa da gene arada bir yaramazlık yapsalar da kuşlar akıllı, sağa sola iniyor çıkıyorlar. Ee, gündüze çektikçe etrafı daha iyi görüyorlar. Onun için böyle bir şey yaptık. Kuşlarımızı da uçuracağız inşallah. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.